Sayın Mehmet Metanet Çulhaoğlu. Sayın Çulhaoğlu, yorulmadınız mı konuşmaktan? Peki.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti hükümeti yine etki analizi olmayan, yine bu kanun teklifinin sevk edildiği Adalet ile Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonları gibi tali komisyonlardan görüş almadan yedi ayrı kanunda yirmi bir maddelik değişiklik içeren bir torba kanunu defalarca anayasaya aykırı, yasama tekniği ve niteliği bozuluyor dememize rağmen yine genel kurula bizlerin önüne getirdi. Madem öyle, getirin E Y T'yi de bu kanun teklifinin içine koyup yıllarca perişan olan E Y T'lilerin sorunlarını da çözelim. Maliye Bakanı Sayın Nebati televizyonlarda kaynağımız hazır, ödemeleri zamanında yapacağız diyordu. Aralık dediniz, olmadı. Ocağın ilk haftası dediniz, olmadı. Neden bekletiyorsunuz? Maaşlarını bir iki ay geç alsınlar diye mi? Koyun bu torba kanunun içine emeklilikte yaşa takılan dört milyon vatandaşımızın sorunlarını da çözüme kavuşsun. Onlar da rahat bir nefes alsınlar.